Merhaba hocam. Bardak çekme konusunda size bazı sorularımız olacak. Birinci soru, kupa yapmanın ve yaptırmanın zamanı var mıdır? Kupa çekmenin hacamat gibi bir tarih ve zamanı yoktur. Ancak gün içerisinde kalp atışlarının en hızlı olduğu, kan basıncının en hızlı olduğu saat üç ila sekiz arası yapılması daha doğru olabilir. üç ila sekiz arası diyerek çok geniş bir zaman diliminden bahsettik. Esasen bu yaz ve kış aylarına göre değişir. Yaz aylarında bu zaman dilimi beş ila sekiz arasıdır. Kış aylarında üç ila beş arasıdır. Aslında ikindi ila akşam namazı arasıdır. Güneşin batmaya yakın olduğu andır. Kan basıncının en hızlı olduğu an. Bu zaman diliminde yapılırsa çok daha etkili olabileceğini söyleyebiliriz. İkinci sorumuz, kupa çekme işlemi vücutta hangi noktalara yapılır? Vücudun hangi noktasına yapılır sorusuna cevap vermekten ziyade vücudun hangi noktasına yapılmaz sorusuna cevap vermek daha doğru olur. Çünkü ense çukuru ve bıngıldak diye tabir ettiğimiz kafanın en üst noktası hariç vücudun her tarafına uygun vakumlama şiddeti ve rahatsızlık gözetilerek yapılabilir. Peki hangi rahatsızlık için hangi noktalara kupa yaptırmak gerekir? Bu başlı başına bir konu. Bu konu hakkında ileriki videolarda konu başlıkları açarak detaylı olarak inceleyeceğiz. Ancak isteyenler Doktor Aydın Salih'in Gerçek Tıp adlı eserini temin ederek detaylı bilgilere buradan da ulaşabilirler. Çocuklara, yaşlılara ya da hamile bayanlara kupa terapisi yapılabilir mi? Hacamat için kan değerlerine bakmak gerekir. Hemoglobin değerlerinin on ve üzeri olması gerekir. Ve yetmiş beş seksen yaş üzerine de yapılmaz. Ancak kupa terapisi için böyle kısıtlamalar ve sınırlamalar geçerli değildir. Herkese uygun vakumlama şiddeti gözetilerek rahatlıkla yapılabilir. Hocam bizleri kırmayıp sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.